Herkese merhabalar, ben Tuğba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Tuğçe ile beraber yaptığımız çok pratik beş dakikada yapabileceğiniz elmalı tart kek tarifi vereceğim. Ayrıca çocuklarınıza beş dakikada kahvaltıya bile yapabileceğiniz bir kek tarifi. Çok lezzetli, mutlaka deneyin diyerek ve Tuğçe de sabırsızlıkla bekliyor tadına bakmak için tarifime geçiyorum. Gerekli olan malzemeler: iki adet büyük boy yumurta var. altmış milim yani yarım çay bardağı süt, yüz gram toz şeker, iki adet elma, üç yüz kırk gram un, yüz gram tereyağı, bir paket vanilya ve bir paket de kabartma tozu ekleyeceğim. Bütün malzemelerim bu kadar. Hem çok ekonomik hem de çok pratik. İlk olarak blenderımla yumurtaları şekerle beraber köpürtüyorum. Bu ara karantinada evde kaldığımız günlerde yapılabilecek en lezzetli ve en ekonomik tariflerden birisi. Şekerle yumurtayı iyice köpürttüm. Sütü ekliyorum. Oda sıcaklığına gelmiş tereyağını da ekliyorum. Ve yine blenderımla çırpmaya başlayacağım. Tereyağı ile sütü iyice çırptıktan sonra unumu eleyerek ekliyorum. Unum üç su bardağından, klasik su bardaklarından bir parmak eksik diyebilirim. Tam tamına üç yüz kırk gram. Bir paket vanilyayı ve bir paket kabartma tozunu da ekleyip hepsini eleyeceğim. Her zaman söylüyorum, ununuzu kontrollü eklemekte fayda var. Yine blenderımla karıştırıyorum. Blenderımla biraz koyulaşınca zorlaştığı için spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Hamurun kıvamı tam bu şekilde olacak. Ve küp küp doğradığım elmaları kekimin içerisine ekledim. Daha önceden yağlamış olduğum kek kalıbıma dökeceğim. Kalıbıma döktükten sonra spatulamla iyice düzeltiyorum. Ve hepsi bu kadar. yüz yetmiş derece ayarlamış olduğum fırında yaklaşık yirmi beş dakika pişirdim. Lütfen kontrollü pişirirseniz daha iyi olur. Kekim soğuduktan sonra servis tabağıma alıyorum. Altının da ne kadar güzel piştiğini görüyorsunuz.
Şimdi kekimin üzerine bir yemek kaşığı pudra şekeri ve bir çay kaşığı tarçını karıştırıp güzelce eleyeceğim. Bu aşamada Tuğçe bana yardımcı oluyor. Çok teşekkür eder annesi ona. Ve kekimizin her yerine gelecek şekilde tarçınla pudra şekerini eledim. Sıra servis aşamasına geliyor. Kekimi dilimlere ayıracağım. Ve son halini de sizlere gösteriyorum. Tuğçe ve biz çok beğendik bu keki. Mutlaka denemenizi tavsiye ederiz. Birazdan tadına da bakacağız. Ve yine güzel bir videonun sonuna geldik. Videomuzu buraya kadar izleyenlerden yine yorumlarınızı bekliyoruz. Ve ayrıca lütfen desteklerinizi esirgemeyin bizden. Sizlerle yeni ve güzel tariflerde buluşmak dileğiyle. Evinizden huzur ve bereket eksik olmasın. Evde kalın, sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun.